Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Tayya, ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya? <laughs>